Hepinize merhaba oyun severler. Bugün sizlerin karşısında çok iyi bir haberle ve de Among Us'la bir uzun süreden sonra karşınızdayım gençler. Bugün Among Us oynuyoruz. Şuradan hemen görevlerimizi yapmaya doğru gidelim. Ve gençler yüz aboneye sonunda ulaştık. Sizlere buradan kucak dolusu teşekkürler ediyorum. Hepinizi çok çok seviyorum gençler. Beni çok kısa sürede yüz abone yaptınız. iki ay mıdır nedir? Bu kadar kısa sürede yüz abone olduk. Çok sağ olun. Aa, çok şey. Şey, şey. Jacob ölürse Orange. Bakıyorum ben. Hemen kontrol ediyorum. Maviliyle şey işte Jacob'la peynirli herif yan yana geziyor. Siyahlı orada yeşilliyle geziyor. Yeşilli yukarı çıktı. Siyahlı hemen genci mitinge bastı. Şimdi yeşilli beni takip ediyor diyebilir. Ben de görüyorum zaten. Öyle derse artık yok. Oha, görevler ilerlemiş. Gençler bu arada çok iyi bir rap e, videosu geliyor. Rap videosu nasıl bir rap videosu? Diss rap videosu. Takipte olun mutlaka. Bu hafta sonuna kadar yetiştireceğim inşallah. Bir klip formasında işte göreceğiniz gençler çok iyi olacak. Haydi bakalım. Ben de holeye verdim. Hole hole diyorlar ya. Bakalım ne olacak. Gençler bu aralar videoyu çok böyle aksatıyorum. Kusura bakmayın ama işte okul filan hepsi üst üste gelince biraz işte video aksatması oluyor ama üç günden bir filan videolar mutlaka gelecek. Bir günden bir de atabilirim yani. Yetiştiremesem kusura bakmayın. Bakalım abi oyuna dönelim. Bir geçelim şu atlamayı gelelim. Gençler hiç kimse seçilmedi. Beraberlik oldu diye. Şöyle hemen ben Medbay Inspect Sample görevimizi şöyle yapalım. Doğru yaptık. Elektrik var, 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 burada var. Of. Hiç saymayı öğreniyoruz bugün. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on hadi bakayım. Elektrik aldan bir de görevler. Döverim ha. Siyahlı. Pembeliye gelirse pembeliyi de çok kız pembe değil tamam değil ama yeşilli verdi. Keşke kesin siyahlı size söyleyeyim. Orada çok kısa bir görev yaptı. Bu görev o kadar kısa değil. Şöyle görev yaptı. Weapons'a gidiyoruz. Bu kişi beni ne takip ediyor? Kameralar zaten açık. Ha burada. Herkes burada. Dur. <laughs> Çok gitmeyelim. Şöyle gençler görevler tamamdır. Görevleri yapsınlar. Oyunu bitireceğiz. Kazanacağız. Biz kazanacağız. Oo herkes bilgi takılıyor ya.
Şöyle bir kontrol edelim. Bunlar dip dibe geziyor ha. Çok iyi taktik bu arada ama siyahlı kesin ha, size söyleyeyim. Yoksa üç kişi siyahlı falan takılıyor, bu ne böyle? Tamam. Görevleri yapın. Hmm, siyahlı. Siyahlı. Şöyle yapalım kendine. Siyahlı reis. Oo, <laughs> herkes birlikte takılıyor. Bu nasıl bir şey ya? Merhabalar. Bu, bu herifler de birlikte takılıyor. Birlikte takılıyor. Ay yeşili geliyor. Kovalama beni. Yo, yo. Bu nasıl bir şey? Bunu almam lazım, bunun sesini. Bunun sesini almam lazım. Herkes nasıl oturup şey izliyor ya? Oha. Neyse bu, bu oyunu geçelim abi, sonu nereye bağlanacak ben bilmiyorum. Kesin biz kazanacağız görevlerden. Haydi bakalım. Ve kazanıyoruz. Bir kişi çıktı, kim olduğunu bilemedik. <laughs> Hiç kimse ölmeden kazanmayı başardık. Bu nasıl bir iş lan? Bu nasıl bir iş? Abi onu gördünüz mü gece? Çok komik görüntüydü. Biz kazandık. Adam çıktı. Artık bıktı yani ya. Harbiden adam bıktı gerçekten. on kişi dip dibe niye geziyorsunuz lan? <laughs> Çok komikti o ya. Yeşilliymiş gençler. E, açık yeşil. Allah impostoruz. İşte bu. Da hani bu mallar bilgi gezip şey yapacak ki ben olayı bir keseyim de şimdi hemen. Hiç kimse gelmeden beş, dört, üç, iki, bir hadi bakayım. Wow, son anda. Son anda yanlışlıkla bastım ve kesmeyi durdurdum. Admin kart görevimizi yapıyoruz. Yaptık. Bunlar birlikte takılacak yine ya. Öf öf. Böyle seni alan bir tane hola, hola böyle. Bir saniye. Bir saniye sabotaj. Security'yi kapat. Tamam mı? <laughs> Ben şurada görev yapıyorum. Görevimi bitirdim. Diğer tarafa gidiyorum. Dur hatta dur. Medbay'ı da kapatalım da. Oğlum çok iyi yerde durdum. Görev yapıyormuş gibi gözüküyor. Tamam. Gece çok iyi oynuyoruz şu an. Şuradan hemen şunu da yaptık, bitirdik. Selam sarılı. Şurada şu görevim varmış benim. Yaptım. Şöyle şurada downloaded görevimizi tamamladım. Seni de keseyim. Kafeteryayı da kapatayım. Gelen olmasın. Nasıl la? Where? No lime. No green.
No. Med bay. The body. The body in med bay. Green went on camera. I swear. You go med bay, med bay and see. Ya herkes bana verdi ya. Ya abi ya. Ya bu hile ya. Ya ya, ya, başlarım yapacağınız oyuna ya. Oturmuş kameradan çıkmıyor abi. Yürü git görevlerini yap lan. Keşke o salakça olaydan sonra imposterız. Abi bu taktik çok iyi ya. Şu morluk kafasında bilmem ne taktik çok iyi. Yani ben bunu keseyim de. Hadi, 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 hadi. Siyahlıyı suçlayacağım. Siyahlıyı suçlayacağım. Siyahlıyı suçlayacağım. Black, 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 black. Black self report in front of me. In front of me. In front of me. Black self report in front of me. Sen sus. <laughs> Sen sus lan. Black. Black. Lan Black. Lan Black. Gitti yeşilli gitti, inandı o Allah'ın malına. Ve beni attılar. Sinirim bozuldu ya. Çok malca ölüyoruz birkaç oyundur. Bak, elim ayağım dırmalandı bak. Aha siyahlı bana kaldı. Hihi. Siyahlıyım da böyle. Başlıyor muyuz acaba? Şöyle hemen başlayalım gençler. Gel Oryan diye biri bize streak diye. Hadi başlayın artık onda on lan. Start. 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 Now. Şimdi hemen move yazdım lan. Now. Şimdi hemen şimdi diyorum. iki bir. Bu elde katil oldum. Allah hadi be. Aramızda tam bir tane katil var. Katil. Computer and Peter Garbage varmış. Şunu buradan yapalım hemen hazır gelmişken. Gençler daha çok böyle Among Us istiyorsanız mutlaka aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Ne oldu lan gene? Bakalım gençler ne olmuş. Ve gençler kazandık. Ee, şeymiş. Ee, turuncuymuş gençler. Bakalım. Bir el daha çevirip geliyor. Aramızda tam bir tane katil var gençler. Son elimizde bakalım. Ne olacak? Ne yapacak? Siyahlıdan çok şüpheleniyorum.
Oğlum üç kişi nasıl admin swipe kart görevini yapıyor lan? Aha. Elektrikler gitti de benim elektriğim niye gitmedi lan? Oho, belki gördünüz mü? Gençler, bu arada benim elektriğim niye gitmedi? Katil miyim? Gene o bug, bug mı oldu acaba? Beni crewmate gösterip sonra katil yapan. Öyle bug olmuştu bir kere. Çok iyi bir bug'dı. Çok iyi bir bug, çok kötü bir bug'dı. Ben değilim, ben değilim dedim. Sonrasında yazdı ki ben imposterım. What the f- <laughs> nasıl olabiliyor bu? Çok garip yani, gördüğünüz üzere. Gençler, siyahlı diyorum ben. Eğer ben değilsem Eğer ben değilsem, eğer o değilse beni beni verecekler. Oğlum, adam İngilizce çıtlıyormuş lan. Ben o kadar bilmiyorum ha. Aha. <laughs> İşte bu. İşte bu bebeğim. Hadi. Hadi. Tüh, o değilmiş. Ee, olay o ki ben de değilim. <laughs> Vallahi ben de değilim bak. Yemin ederim değilim. İnşallah asmazlar beni bak. Şöyle şunu yapayım. Benim. Okey. I am imposter. Vote me. Troll yapacağım şimdi. Vote me please. You are lost. Yani siz kaybedeceksiniz. Onu söyleyeyim. I am lost. Oğlum, çok iyi konuştum ha. Oha! Herkes çıktı, sarılıymış. Tüh sana. Neyse gençler, videomuzu burada noktalandırıyoruz. Beğendiyse beğenin, beğenmediyse beğenin ve özellikle kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Ne bırakıyorum ya. Sağ olun gençler. Görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. yüz aboneye göre de hepinize teşekkür ederim. Bye.